Çırağı da Cumhuriyet, ustası da. Doktoru da Cumhuriyet, hastası da. Gesi bağları da Cumhuriyet, İzmir dağları da. Gezsen Anadolu'yu, baştan başa Cumhuriyet. Esnaf kasası Cumhuriyet, Merkez Bankası Cumhuriyet, Sandık Cumhuriyet, Millet Cumhuriyet. Bahçeli Cumhuriyet, Mithat Sancar, Pervin Buldan Cumhuriyet, Akşener Cumhuriyet, Karamollaoğlu Cumhuriyet, Davutoğlu Cumhuriyet, Kılıçdaroğlu Cumhuriyet, Erdoğan Cumhuriyet, Babacan Cumhuriyet. Kim hizmet ettiyse, kim hizmet edecekse Cumhuriyet. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet. Siz, biz değil, onlar değil. Hepimiz Cumhuriyet. Gururla ilelebet. Kutlu olsun.